Kısa bir yer değiştirdik. Barbaros'la birlikte arkamızda Ruhr Üniversitesi'nin o meşhur kütüphanesi var. Sohbetimize buradan devam edelim istedik. Barbaros'la birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Barbaros, okulun sana sunduğu, okulun öğrencilere sunduğu olanaklardan biraz bahsetme şansın var mı?
Tabii dil kursundan demin bahsetmiştim zaten. Onun dışında tabii imkanlar da bölümüne göre değişiyor. Diğer bölümleri çok iyi bilemem ama tarih bölümünde saha çalışmaları çok önemli burada. Bu saha çalışmaları için de çok fazla Übung olarak adlandırılan ders tipleri var. Bunları sadece teorik olarak değil ve teoride öğrendiklerimizi pratikte görerek geliştirmeye yönelik dersler bunlar. Mesela çok fazla geziler yapılıyor. Biz geçen sene sanırım Mart ayında bir ders için Etiyopya'ya geziye gitmiştik. 2 haftalığına. Öncesinde derste öğrendiğimiz şeyleri orada bizzat ziyaret ederek kendimizi geliştirmiş olduk o alanda. Onun dışında aslında bu dönem olacaktı bir gezi daha. Ukrayna'ya gidecektik. Oradaki Osmanlı hakimiyeti dönemini daha yakından incelemek için ama korona yüzünden o da iptal oldu. Onun dışında tabii diğer bölümlerde de laboratuvarlar olsun ya da pratikte uygulama alanları olsun çok fazla zengin imkanlar sunuyor. Tabii onları o kadar detaylı bilmiyorum tarihteki kadar.
Yani birçok bölümde, uygulamalı bölümlerde diyelim özellikle yurt dışı gezileri mevcut. Bunlara genel olarak ekskursiyon adı veriliyor.
Evet, onun dışında şey de çok tavsiye ediliyor. Hatta çoğu bölümde de zorunlu yurt dışında bir dönem eğitim görmüş olmak. Aslında bizim Erasmus dediğimiz şey burada bir nevi zorunlu gibi bazı bölümlerde.
Aynen, kesinlikle ülkeler arasında burada çok fazla bir öğrenci değişimi var. Her üniversitede aşağı yukarı hemen hemen her üniversitede öğrenci değişimi programlarıyla gelen üniversite öğrencilerini görebilirsiniz. Çok mümkün. Uluslararası üniversiteler bunlar. Buradaki geçimini BAföG aracılığıyla karşıladın.
Evet,
Bu konuyu biraz açabilir miyiz?
tabii. Yani Almanya'da devletin sunduğu öyle bir imkan var. Öğrencilere burs veriyorlar ama maalesef bu yabancı öğrenciler için geçerli değil. Alman vatandaşlığı olan ya da Almanya'da süresiz oturan kişiler için geçerli. Yani diyebilirsin sen nasıl aldın BAföG'ü? Benim babam Yaklaşık bir 40 senedir Almanya'da yaşıyor. O yüzden ben Almanya'da büyümüş olmama rağmen babam burada bir vergi ödediği için ben de bu BAföG fırsatından faydalanabildim. Ama tabii BAföG de şey değildir. Tamamen hibe edilen bir para değil. Gelirine göre bir miktar belirliyorlar. Okul bittikten 2 yıl sonra eğer ki bir iş sahibiyseniz aldığınız paranın yarısını ödüyorsunuz.
Hemen hemen yarısı mı?
Miktar 20.000 euronun üzerindeyse öğrencilik döneminde aldığınız miktar, atıyorum mesela 25.000 aldınız, değil mi? Bunun yarısı 12.500 euro eder. Ama siz 12.500 ödemiyorsunuz, 10.000 ödüyorsunuz sadece. Yani aldığınız paranın yarısı 10.000 üstüne ne kadar çıkarsa çıksın 10.000'i geçmiyor ödemeniz gereken miktar. Faiz falan da yok bizdeki KYK gibi.
<laughs> Çok güzel bir olanak. Arkadaşlar BAföG'le ilgili bilmeniz gerekenleri aşağıdaki linke bırakıyorum. Bu konu maalesef çok fazla bilinmiyor. Bizler de buraya geldiğimizde öğrendik nasıl oluyor, süreç nasıl ilerliyor. Birinci dereceden akrabalarınızın, yani annenizin ya da babanızın belli bir süre Almanya'da çalışmış, halihazırda çalışıyor olması gerekiyor. Detaylı bilgilendirmeyi aşağıdaki linke bırakıyorum. Şartlara uyan arkadaşımız varsa BAföG'lerine başvursunlar. BAföG almaktan çekinmeyin. Gerçekten çok güzel bir olanak. BAföG kullanıcıları için söylüyorum bunu. Barbaros, danışmanlık aldın mı? Buraya gelirken nasıl bir yol çizdin kendine?
Aslında buraya gelen öğrencilerin birçoğunu fark ettim. Sürekli belli bir danışmanlık firmalarıyla çalışıyorlar ve onlara paralar ödüyorlar. Ama ben bunu yani gerekli görmüyorum. Çünkü zaten bütün üniversitelerin sitelerinde ne yapmanız gerektiğine dair yeterli bilgiler var. Ve çok da zor bir süreç değil. Genelde süreç şudur. Üniversiteler online başvuru platformu açarlar. Oradan gerekli bilgilerini girersiniz, gönderirsiniz. Sonra sizden belli bir belge talep ederler. Yine gönderirsiniz. Ondan sonra artık ödenmesi gereken bir ücret varsa onu talep ederler. Gönderirsiniz ve kabul belgenizi alırsınız. Ama ben o yüzden danışmanlık şirketlerini çok da gerekli görmüyorum. Öğrenciler kendileri halledebilirler. Ben de öyle yaptım. Kafamda belirli üniversiteler vardı. Onların sitelerine girdim, araştırdım. Şartları nedir, ne değildir. Bochum'da karar kıldım. Onlar da Haziran ayı gibi başvuru platformunu açtılar. Ben gerekli bilgilerimi girdim. Sonra benden belgeleri talep ettiler. Postayla gönderdim. Sonra makbuz gönderdiler. Semesterbetrag denen o semester ücreti için. Onu gönderdim. Böylece kabul belgemi aldım. Çok da zorlu bir süreç değildi. Sadece biraz vakit alıyor. Çünkü İnceleme süresi var, gönderim süresi var. Onun dışında çok da zor bir süreç değil. Bence öğrenciler kendileri yapabilirler. Çok da danışmanlık firmalarına bulaşmasınlar diye tavsiye ediyorum.
Çok teşekkürler. Arkadaşlar, Barbaros'un da değindiği gibi kendi başvurularınızı kendiniz yapmanız mümkün. Kendi başvurularını buraya yaparak gelen arkadaşlarımız mevcut. Halihazırda form sayfamız üzerinden gerekli bilgileri alarak başvurularını yapan arkadaşlarımız da var. Buraya gelmek üzere olan arkadaşlarımız var. Buraya gelmiş arkadaşlarımız var. Kesinlikle bu süreç zor değil. Ama tabii ki biraz dil bilmeniz gerekiyor araştırabilmeniz için. Ama bu konuda sizlere güveniyoruz. Sizler yapabilirsiniz kesinlikle.
Belki danışmanlık şirketlerinin de tek faydası var dersem dil konusunda belki olabilir. Hani eğer gelecek kişi dil bilmiyorsa onunla ilgili bir köprü olabilir.
Kesinlikle.
Ama onu da eğer çevrenizde dil bilen bir tanıdığınız varsa ondan rica ederek bunu da çözebilirsiniz.
O aşamada biz size severek yardımcı oluruz arkadaşlar. Form sayfamıza üye olarak sorularınızı yazmayı unutmayın. Kesinlikle çekinmeyin. Soru sayısı falan hiç önemli değil. Adminlerimiz, formdaki arkadaşlarımız, herkes sorularınızı bekliyor. Severek yanıtlarız bütün sorularınızı. Barbaros'un da dediği gibi danışmanlık ücretleri can yakmaya <laughs> devam ediyor özellikle bu süreçte. Siz de lütfen ona göre kendinizi ayarlayın. Arkadaşlar, Almanya'da üniversite okumak gerçekten çok kolay değil. Her şeyin bir zorluğu vardır ama burada üniversite okumak ülkemizde üniversite okumaktan çok daha zor diyebilir miyiz?
Tabii Türkiye'deki gibi son hafta çalışayım ya da son gece çalışayım da sınavı geçeyim diye bir şey ben burada hiç görmedim. Hatta aylar öncesinden giderler kütüphaneye. Ben uyku tulumuyla gideni bile gördüm.
<laughs> Gerçekten böyle şeyler görmeniz çok mümkün. Arkamızda gördüğünüz kütüphanede sınav öncesi dönem olsun, sınav sonrası dönemler olsun, sürekli çalışan, sabahtan akşama kadar çalışan insanları bulmanız mümkün. Buradan şunu tavsiye edebilirim. İşi ilk baştan beri, ilk günden itibaren sıkı tutmanız gerekiyor. Her ders için özenle çalışmanız gerekiyor. Her derse aktif bir şekilde katılmanız gerekiyor. Katılımcı olmanız gerekiyor ki bu dersleri geçebilirsiniz. Çok sıkı notlar tutmanız gerekiyor. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi son gün çalıştım, işte son hafta çalıştım, geçtim. İstisnai şeyler belki vardır. Duymadım, bilmiyorum. Olan arkadaşlarımız varsa videonun altına yorum atabilirler. Peki Barbaros, Almanya'daki sosyal yaşamın nasıl gidiyor? Özellikle Almanlarla olan ilişkilerin nasıl? Bu konuda bir bizi aydınlatır mısın, bilgilendirir misin?
Açıkçası iyi. Ama çok şöyle şikayetler duyuyorum buraya gelen Türk öğrencilerden. Genelde Alman öğrencilerle iletişime geçememek konusuyla ilgili. Ben öyle bir sorun yaşamadım. Aslında bunun belirli nedenleri var bence. Birincisi, Türkiye'den gelen Türklerin Almanlarla iletişime geçememesinin nedenlerinden biri dile çok hakim olamamaları. Almanlar da çok da fazla bizim gibi kendi dillerini öğrenenlere tolere gösteren bir millet değiller. İkinci neden de okuduğum bölümle alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü sosyal bilim öğrencisiyim ki sosyal bilime gelen öğrenciler, o tarz bölümleri okuyan öğrenciler sosyal ilişkileri biraz daha açık olan öğrenciler. Ama mühendislik ya da tıp ya da matematik gibi o tarz bölümlerde okuyan Almanlar bizde de öyledir aslında. Biraz da sosyal yönü zayıf olan insanlardır. O yüzden o bölümlerde okuyan insanların Almanlarla iletişim kurması biraz daha zor oluyor. Ama sosyolojik olarak baktığımızda burada yaşayan, burada büyümüş Türklerin bile aslında kendi Türk çevreleriyle daha çok vakit harcadığını ve çok da fazla Alman arkadaşlarının olmadığını da görüyorum. Bu da ilginç. Ama bunun da nedeni bence tamamen kültürel farklılıklardan kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü buradaki Türkler Almanlarla çok da fazla ortak kültürel noktalarda buluşmayı başarabilmiş insanlar değiller. Yani ya da tabi bu suçlama babında söylemiyorum. Bu tamamen farklı iki kültürün bir arada yaşamasından kaynaklandığını düşünüyorum bunu.
Peki sosyal yaşamında yani çok sık Almanlarla birlikte sosyal aktiviteler yapıyor musun yani? Neler yapıyorsun mesela sosyal aktivite olarak?
Yani şu dönemde pek bir şey yapamıyoruz korona nedeniyle.
Koronadan da öncesinden biraz bahsedersek.
Ondan öncesinde yani çok sık buluşuruz. Hala aslında buluşuyoruz ama tabii daha çok artık evde buluşuyoruz. Bir şeyler içip, muhabbet edip, bir şeyler izleyip ya da sohbet edip vakit harcıyorduk. O şekilde geçiyor son dönemlerde. Ondan öncesinde de bir tane arkadaşım var yakın. Onunla sürekli değişik müzelere, şeylere gideriz. Yani onun dışında işte aslında Almanya'da yapılabilecek aktiviteler genelde dışarıda buluşup bir yerlerde oturup içmek, sohbet etmek üzerinedir. Onun dışında elimden geldiğince farklı şehirleri gezmeye çalışıyorum. Farklı arkadaşlarla beraber. Tabii bu dönem biraz zor oluyor. Ama genelde bu şekilde vaktimi öldürmeye çalıştım burada kaldığım süre içerisinde. Çünkü sadece yaşadığınız şehirde bir ülkenin kültürünü, geleneğini, tarihini öğrenmemiz mümkün değil. Büyük şehirlerde yaşayarak da bunu görmemiz mümkün değil. Asıl bir ülkeyi tanımak için onun küçük şehirlerine gitmeniz gerekir. Değişik müzelerini görmeniz gerekir. Farklı sosyal aktivitelerin dahil olmak gerekir. Ben elimden geldiğince bunları yapmaya çalıştım. Bu da Almanya'yı daha iyi tanıma açısından bana çok fazla yardımcı oldu.
Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı? Dinleyicilerimize, takipçilerimize.
Yani ben herkese yurt dışına bir eğitimi tavsiye ederim. Tabii imkanları olduğu ölçüde. Çünkü yurt dışında bir eğitim almak aslında sadece kariyer için bir önemli basamaktan ziyade sizin farklı kültürleri tanımanızı yardım eder. Farklı eğitim sistemini görürsünüz, farklı anlayış biçimlerini, farklı insanlar tanırsınız. En önemlisi yeni dil öğrenirsiniz. Bu yüzden herkes mümkün olduğu ölçüde yurt dışında eğitimi tavsiye ediyorum. En azından böyle bir ufak da, kısa da olsa böyle bir tecrübeyi tavsiye ederim.
Teşekkür ederiz Barbaros'a. Barbaros aynı zamanda form sayfamızın üyelerinden. Form sayfamızın ender doktora üyelerinden, öyle söyleyeyim. Aşağıya form sayfamızdan bir link bırakıyorum. Bu link direkt de tarih bölümüyle alakalıdır. Tarih bölümü okumak isteyen, dil edebiyat bölümü okumak isteyen arkadaşlarımız bu bölümden sorularını sorabilirler. Biz mümkün olduğunca sorulara hızlı bir şekilde yanıt vermeye çalışıyoruz ama bu Almanya'daki yaşamdan mümkün oldukça öyle söyleyelim. Çünkü yaptığımız başka işler de var. En önemlisi devam eden bir eğitimimiz var. Eğitim öncelikli bir şekilde. Barbaros da sanıyorum ki ve tahmin ediyorum ki vakti oldukça form sayfasındaki tarihle alakalı olan sorularda sizlere yardımcı olmaya çalışacaktır.
Elimden geldiği kadarıyla.
Kendisine bu konuda çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok müteşekkiriz. Bugün size Bochum Ruhr Üniversitesi'nden bir doktor öğrencisinin hayatını sunduk. Buradaki eğitim yaşamını sunduk. Bu konuyu ilk bahsettiğimiz andan itibaren bizi hiç kırmadı. Hatta çok yardımcı oldu. Şöyle olsun, böyle olsun içerik konusunda. Kendisine tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi yapın. Eğer beğenmişseniz tabii ki beğenilerinizi yapın. Ve kanal bildirimini de açmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorum kısmından da katkı sunabilirsiniz. Herkese çok sevgiler. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyoruz.
İyi günler.